Mübarek ayda bu masamızı, bu soframızı bizlerle paylaştığınız için, bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ramazan ayının bu mübarek ikliminde birliğin, beraberliğin, kardeşliğin ne kadar önemli olduğunu, bu güzel ayın bizleri bir araya getirmeye vesile olduğunu, hep birlikte güzel akşamlar geçirdiğimizi, bizi bu şekilde yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu arada programı çok kısa olarak sizlere izah edeyim. Cenevre Başkonsolosumuz, Zürih Başkonsolosumuz, Kazakistan Başkonsolosumuz ve Azerbaycan Büyükelçimiz ve daha sonra Bern Büyükelçimiz konuşma yapacaklardır. Ben hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Bir teşekkürü de gerçekten birkaç gündür bu sofranın hazırlanmasında emeği geçen başta Hatice Gökdemir, Ayşe Pehlivanoğlu, Cennet Hanım, hanımlara gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Çok emek verdiler. Sabah akşam. Ben İsviçre Türk Toplumu adına size teşekkür ediyorum. Şimdi mikrofonu Zürih Başkonsolosumuz Fazlı Çorman Bey'e takdim ediyorum.
Bugün burada sizlerle birlikte olmak bana büyük mutluluk veriyor. Bu Zürih'teki ilk Ramazan ayımız ve böyle güzel bir birliktelikle burada bir arada olmak gerçekten büyük bir zevk. Toplumun bütün kesimlerini kucaklayan böyle bir faaliyeti organize ettiği için ve bizleri burada topladığı için İTT Başkanımıza huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Gerçekten bugün burada toplumumuzun liderleri bütünüyle burada. Bern Büyükelçiliğimizin müşavirleri burada. Ben daha fazla burada ev sahibi şehir olarak Zürih ev sahipliğinde olduğu için kendi ekibimden arkadaşlarımızı buraya getirmemiştim. Aslında belki <clears throat> onlar da olsaydı daha iyi olurdu ama siz biliyorsunuz başkonsolosluğumuzun mensuplarını şu anda benim yönetimimde sizlerin her türlü ihtiyacınızı karşılamak üzere burada görev yapıyoruz. Ve bugün gördüğümüz manzara da gerçekten bizi mutlu eden bir manzara. Hepinize çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Bern'den kalkıp bize burada katılmak üzere gelen Sayın Büyükelçimiz başta olmak üzere herkese çok teşekkür ediyorum ve hepinize iyi Ramazanlar diliyorum. Çok teşekkürler.
Bu sene benim İsviçre'deki son Ramazan ayım. Cenevre'deki görev sürem yıl sonuna doğru bitecek. Ben o nedenle bu vesileyle Başkonsolosluğumuzun faaliyetlerine olan destekleri, işbirlikleri için İTT'ye, İTT Genel Başkanı Sayın Suat Şahin'e ve değerli yönetim kurulu üyelerine çok çok teşekkür etmek istiyorum. Önümüzdeki dönemde de inşallah İTT ve İsviçre'nin Fransızca konuşulan bölgesindeki dernekler arasındaki diyalog ve işbirliğinin daha da güçlenmesini, böylelikle gerçek bir güç birliği yaratılmasını temenni ediyorum. Biz başkonsolosluk olarak bu süreçte sizlerle her zaman yakın temasta olmaya hazırız. Başkonsolosluğumuzun kapıları sizlere açık. Temennimiz İsviçre'deki tüm vatandaşlarımızın birlik, beraberlik ve dayanışma içinde olması. Ben bu duygu ve düşüncelerle tekrar nazik davet için çok teşekkür ediyorum. Mübarek Ramazan ayınızı tebrik ediyorum. Allah kabul etsin diyorum. Teşekkür ederim.
Əziz qardaşlarım, bacılarım, mən birinci növbədə hamımızı bu gözəl Ramazan ayının bağlı ürəkdən təbrik etmək istərdim. Can Azərbaycandan bizim bütün Türk xalqımıza, böyük Türk xalqımıza təbriklərimi çatdırmaq istərdim. Allah qəbul eləsin bizim gözəl iftar payımızı. Çox böyük bir, xoş bir gündür bizim üçün.
Suat bəy, sizə dərin təşəkkürümü bildirirəm. Siz hər zaman Türk iş adamlarını burada toplayırdınız. İndi isə artıq böyük elçiləri, diplomatları, Türk dünyasının diplomatlarını da toplamağa başlamışsınız. Sizin başınıza görürsünüz, bir araya gəlirik. Baxın bu cərgəyə. Türkiyə Böyük Elçisi, Azərbaycan Böyük Elçisi, Qazaxıstan Böyük Elçisi, ailə üzvlərimizdən gəlmişik. Özdə Şəbnəm xanım özünü tək hiss eləmir. Onun yanında onun ailə üzvü Afrikada çalışırsa, onun qardaşları Suat, Fuat, Kayrat qardaşları buradadır, yanındadır. Hər zaman onun yanındadır. Bir ailə kimi gəlmişik, iştirak edirik, elə də iştirak eləyəcəyik və getdikcə bu cərgə çoxalacaq. Bizim Qırğız qardaşlarımız da, Özbək, Türkmən qardaşlarımız da gələn dəfələrdə bizim gözəl iftarlarda iştirak eləyəcək. Mən hamınızı ürəkdən təbrik edirəm. Gözəl, gözəl bayramlardır. Yalnız bir gün öncə mənim Cumhurbaşqanım Türkiyəyə səfər etmiş, Türkiyənin Cumhurbaşqanı ilə görüşmüş, ilk dəfə olaraq İqdır Naxçıvan qaz borusunu açmışdı. Biz artıq bizim Naxçıvan torpağı İran, qazı İrandan yox, qardaş Türkiyədən götürəcək. Bu böyük şeydir bizim üçün. Hamınızı ürəkdən, bu da özü göstəricidir. Bu hamınızı ürəkdən təbrik edir və ən xoş arzularımızı sizə çatdırmaq istərəm. Çox sağ olun. Təşəkkür edirəm.
Sizlerle bu akşam burada ilk defa bu vesileyle bir araya gelmekten ötürü çok mutluyum. Buna imkan sağlayan sayın ev sahibimize teşekkür etmek istiyorum. Tabii buradaki buluşmamızın esas nedeni de bir paylaşma ve dayanışma ayı olan mübarek Ramazan ayını birlikte iftarla bir arada olmak. Dolayısıyla iki vesile benim için. Öncelikle mübarek Ramazan ayı milletimize, İslam alemine ve tüm insanlığa barış, huzur getirsin ve hayırlara vesile olsun. Zor zamanlardan geçiyoruz. Dünyada çok önemli gelişmeler oluyor. Ülkemiz de zor bir coğrafyada, hepimiz biliyoruz. Ama burada benim bu akşam gördüğüm gerçekten bir birlik ve beraberlik. Çok umut verici, cesaret verici, çok mutluluk verici. Bu yüzden her birinize burada olduğunuz için ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum.
El elden üstündür ve bir araya gelirsek her zaman daha güçlü oluruz. Bunu biliyoruz. Bu çerçevede Sayın Başkan'a da teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onun da bu noktaya gelebilmemizde çok büyük emekleri oldu. Başarılarının devamını diliyorum Sayın Başkanım. Çok fazla sözü de uzatmak istemiyorum. Bu yıl Diyanet İşleri Başkanlığı Ramazan temasını iyilik olarak belirlemiş durumda. Hocamız da burada, Bilal hocamız. Umarım iyilik her yerde galip gelir. İyilik önce bizden başlar, kendi içimizden. Ondan sonra da yayılır, bir yerde kalmaz. İyilik yapan iyilik bulur diye boşuna dememiş atalarımız. Dolayısıyla umarım herkes önce kendi içinde iyiliği yaşar, sonra da etrafına yayar. Kapatmadan önce, sözlerime son vermeden önce bir de bugün burada bizlerle olan Kahraman Bey'e, İsviçre Türk toplumuna yapmış olduğu katkılardan ötürü şahsen teşekkürlerimi sunmak istiyorum. İsviçre Türk toplumunun çok uzun bir mazisi var. Kahraman Bey'in de ne kadar değerli çalışmalar yaptığını hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla bu vesileyle ona da şükranlarımı, hepimiz adına şükranlarımızı iletmek istiyorum. Şimdiden hepinize yaklaşan Ramazan bayramınız için en iyi dileklerimi sunuyorum. Ramazan ayı boyunca da umarım ailelerinizle, sevdiklerinizle güzel sofralarda, bereketli sofralarda buluşursunuz. Tıpkı bu akşam olduğu gibi. Hepinize çok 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 teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Vielen herzlichen Dank für die Einladung. ITT ist in mein Leben getreten vor etwa 3 Jahren und ich habe Kontakt mit der İsviçre Türk Toplumu und ich bin gerne bereit, auch weiterhin Kontakt zu haben und mitzuhelfen, dass das Verständnis zwischen den Menschen aus der Türkei, aus Aserbaidschan, aus Kasachstan, aus anderen Ländern in dieser Schweiz besser wird. Das ist der Grund, wieso wir in die Politik gegangen sind. Wir möchten, dass unser Zusammenleben besser wird, weil das zum Nutzen von allen Menschen ist, die in diesem Land leben. Noch einmal herzlichen Dank.
Ganz herzlichen schönen Abend. Also mein Name ist Dominik Pottmer. Ich danke Herrn Suat und der ganzen ITT für die schöne Einladung und wünsche allen einen guten Iftar heute Abend und weiterhin einen guten Ramadan. Außerdem bin ich hier dank meiner Frau auch, Nazan, sie arbeitet auch ein bisschen für die ITT. Wir sind zusammen, haben ein Unternehmen und wir importieren Lebensmittel aus der Türkei. Also möchten wir ein bisschen auch die kulturellen, gastronomischen Eigenschaften und schönen Sachen aus der Türkei in die Schweiz bringen. Nicht nur für die türkische Bevölkerung, auch für die Schweizer Bevölkerung. Ganz vielen Dank und schönen Abend. İyi akşamlar.
İsviçre Türk toplumuna bu akşamki birliktelikten dolayı teşkilatım ve şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir tablo. Kardeş ülkelerimizin büyükelçileri, başkonsolosları da bu masada. Uzun yıllardır millet olarak özlediğimiz bir tabloyu bugün İTT'nin genel merkezinde görüyoruz. Bu tabloyu hazırlamak tabii ki kolay değildi. Yıllar önce emek veren Kahraman Bey'e biraz önce Büyükelçimiz teşekkür etti. Bu işin temelini Kahraman Bey attı. Daha sonra ondan sonra gelen başkanlar da bugüne kadar getirdi, getirmeyi başardı. Ben tekrardan bu akşamki davetleri için İsviçre Türk Toplumu Başkanı'na ve yönetimine çok teşekkür ediyor. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Ramazan-ı Şerifiniz bereketli olsun, hayırlara vesile olsun. İyiliğin yayılmasına, iyiliğimize inşallah öncülük eylesin. Ramazan mahrumiyet değildir. Ramazan bedene açlığı ve susuzluğa mahkum ederek onu cezalandırmak hiç değildir. Ramazan aslında ruhu dinlendirmektir. İşte ruhu dinlendirmenin en temel şartı iyiliğe sahip olmak, kötülükten uzak durmak, yemeyip yedirmek, giymeyip giydirmek, sahip olduklarından ihtiyaç sahibi insanları da istifade ettirmektir. Ramazan'ın iyiliğimize, bütün insanlığın iyiliğine, kötülüklerin bertaraf olmasına vesile olmasını Yüce Mevlam'dan diliyor. İyilikle yaşayıp, iyilikle kalıp, iyilikle, iyilikler içerisinde vefat etmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Gününüz bereketli, Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun.
Hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyor. Ramazan-ı Şerifinizin hayırlara vesile olmasını Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum. Tabii bugünü görmek acizane bu kardeşiniz için çok ayrıcı bir gün. Neden? Yıllardır Azerbaycan eski Sovyetler Birliği'nde inim inim inlerken o Azerbaycan için bağımsızlığını o gencecik günlerinde her türlü mücadelesinin içerisine girmiş bir kardeşiniz olarak bugün bağımsız ve hürriyetine kavuşmuş bir Azerbaycan'ın büyükelçisini burada görmenin tabii ayrıca mutluluğunu görüyorum. O gün inanmıştık, bugün hayal olmayan şey gerçek oldu. Kendilerine bir kez daha şahsım adına da hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bu birlik kurulacak, Allah'ın izniyle dünya Turan'ı konuşacak bir gün. Hepiniz Allah'a emanet olun.